Evet, bugün günümüz şartlarında her gün yapmış olduğumuz bir tavsiyeyi nasıl paraya çevireceğiz? Bugün yaşamış olduğumuz sağlık problemlerinden nasıl kurtulacağız? Bu akşam size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle biz kimiz? Biraz bunlardan bahsedeyim. Adım Hüseyin Deniz, yaklaşık 10 yıldır network marketing sektöründeyim ve şu an 6 aydır NCM International firmasında master kariyerindeyim. Birazdan kariyerleri de anlattığımda daha net bir şekilde göreceksiniz. 16 kişiyle başlamış olduğum bir organizasyonda 6 ay sonunda 1800 kişilik bir organizasyona sahip oldum. Ve bu da ürünün gerçekten gücüyle alakalı, gücüyle orantılı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Peki NCM International firması kim? NCM International firması 2010 yılında Almanya'da kurulmuş bir Türk firması. Yani genel merkezi Almanya olan ama kurucularının Türk olduğu bir firma. Öncelikle sigorta, finansman ve inşaat yatırımları konusunda çok ciddi etkisi olan bir firma. Ama 2016 yılından itibaren sağlık alanına girmeye karar veriyor ve ilk ürün olan Mediband'la tanışıyor. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Tabii şirketin şu an almış olduğu helal sertifikası ISO 9001 kalite yönetim sistemi ile alakalı. Yine tıbbi cihazlarla ilgili alakalı almış olduğu 13485 ve son 2 gündür eklenmiş olan doğrudan satış yetki belgesi ve yine 10002 dediğimiz kalite sertifikalarını almış bir firmadan bahsediyorum. 2019 yılında resmi olarak Türkiye'de resmi temsilciliğini Samsun'da açmış bir firma. Peki hangi ürünler var? Hangi ürünlerden bahsedeceğim? 7 çeşit ürünümüz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi NCM Medivant, diğer bir tanesi Slim Band, Slim Form, Slim Tea, B12, Manpower, Melatonin ve hijyenik kadın pedi. Bunların detaylarına birazdan gireceğim. Nedir NCM Medivant? NCM Medivant aslında içeriğinden dolayı içerisinde kırmızı Kore ginsengi bulunan, deniz fitoplanktonları, gümüş iyonları, germanyum, glukozamin ve saponinler bulunan, aslında ilk baktığınızda sadece bir yaprağa benzeyen ama hani bundan çok etkilenilir mi veya bundan ne sonuç diyebileceğiniz bir ürün.
Tamam, girmişsin.
İlk başta biz öncelikle şunu çok net söyleyebilirim. İlk başta bize bu anlatılanlar çok saçma geldi. Onu izah edeyim. Daha sonra kontrol ettikten sonra, test ettikten sonra, sahada ürünün gücünü gördükten sonra inanılmaz sonuçlarla karşılaştık ve bizim elimizi ciddi anlamda güçlendirdi. Ne işe yarıyor? Ayak tırnağından saçının teline kadar ihtiyacın olan ne varsa, Vücutta bir hasar varsa tespit edip onarım yapıyor, yoksa engelliyor. İnanılmaz derecede zaten bir etkisini kullandıktan sonra görmüş olacaksınız. Peki ne iş yapar da bunlar düzelir? Öncelikle bir kan dolaşımınızı düzenlediği için hücre yenileme özelliği yapıyor. Vücut direncinizi yukarı çekip bağışıklık sistemini çalıştırdığınız için bu 4 tane ana maddeyi yerine getirdiğinden dolayı vücutta bir hasar varsa ciddi anlamda onarmaya başlıyor arkadaşlar. Burası çok etkili. Bugün hiçbir probleminiz yok. Sadece vücut direncinizin yukarı çekilmesini istiyorsanız sağ kürek kemiğinize bir tane yapıştırdığınızda 48 saat boyunca kaldığında vücut direncinizi belli bir seviyeye taşımış olacak. Ama bel fıtığı, boyun fıtığı, şeker, varis, kol ağrısı, sinir sıkışması ve bunun gibi birçok rahatsızlıkta kullanabileceğiniz bir ürün. Arkasındaki sarı kağıdı kesinlikle atmıyorsunuz. Şu şekilde şişelere koyuyorsunuz ve suyunu içebiliyorsunuz. Yine tamamını ikisini birden çıkartıp suyun içerisine koyup 8 saat beklettikten sonra vücut lekelerinde, yani cilt lekelerinde, sedef, egzema gibi durumlarda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz ve inanılmaz sonuçlar alabileceğiniz bir üründen bahsediyorum. Bu anlamda çok etkili bir üründür NCM Mediband. Diğer bir ürün ne? Diğer bir ürün Slim Band. Slim Band şu işe yarıyor. Adından da anlaşıldığı gibi Slim Band bir zayıflama ürünü. Yani kilo kaybı olmanıza, kilo kaybetmenize neden olan bir ürün. Nasıl çalışır? Bu şekilde göbek deliğiniz boş kalacak şekilde yapıştırıyorsunuz. Göbek deliği buraya gelecek şekilde yapıştırıyorsunuz. 8 saat kullanıyorsunuz. 8 saat kullandıktan sonra çıkartıyorsunuz. Devamındaki akşam kullanmıyorsunuz. Bir sonraki akşam tekrar kullanıyorsunuz ve inanılmaz derecede ciddi bir sıkılaşmaya yol açacak. Bu da yine önemli bir durum. Peki şöyle bir gidebilirsiniz. Yani 2 ay kullandınız, tartıda herhangi bir şey söz konusu değil. Mesela kilo kaybınız yok.
Ama ciddi bir sıkılaşmaya sizi götürmüş olacak ürünün içerisindeki soforasite dediğimiz yağ yakıcı özelliği bulunan bir ürün inanılmaz derecede etkili ve sıkılaştırır arkadaşlar. Bu da yine önemli bir konu. Diğer bir ürün bunun kapsül ve çayı. Yani Slim Form ve Slim Tea dediğimiz içerisinde yeşil kahve özü, ahududu özü, garniçe kamboçya özü, çinko glukonat, ananas ve bromelain var. Yine yeşil çay, mate, funda yaprağı, rezene, mısır püskülü, bamya çiçeği, sinameki ve ısırgan otu var. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar şu işe yarıyor arkadaşlar. Burada yapacağınız vücutta yine metabolizmayı çalıştıran ve ciddi anlamda etkisi olan bir üründen bahsediyorum. Sizi yine ciddi anlamda sıkılaşmanıza neden olacak. Bu da yine önemli bir nokta. Diğer bir ürün NCM B12 Plus. Yani diyor ki vücutta eksik olan B12, B1, B3, C vitamini, E vitamini ve folik asiti yine şu kulak arkasına yapıştırdığınız bantla 24 saatte bir değiştiriyorsunuz ve vücudun ihtiyacı kadarını enzimliyor. Transdermal teknolojisinin en büyük avantajı şu arkadaşlar. Vücudu bir çaya benzetelim ve ihtiyacımız olan vitamin ve minerali iki şeker olarak kabul edelim. Bir tane aldığında eksik kalıyor. Üç tane aldığınızda fazla gelebiliyor. Bant ne yapıyor? Bant yapıştığı andan itibaren ihtiyacınız kadarını vücuda enzimleyerek vücutta hasarı onarmaya başlıyor ve ihtiyacı kadarını vermiş oluyor arkadaşlar. Bu da yine önemli bir nokta. NCM melatonin. Bu ürün diyor ki melatonin diyor ki vücuda girebilmem için beni akşam 11 ila sabah 5 arasında karanlıkta uyutman lazım. Tamamen kalın perdeleri çekmen lazım. Ve radyasyon olmaması lazım. Wi-Fi'nin açık olmaması lazım. Ses, ışık, gürültü istemiyorum. Ve mümkünse sigara ve alkol alma diyor. Ama günümüz şartlarında bu mümkün değil arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Melatonini gece yatmadan önce alnımızın ortasına, ense kökümüze veya kulak arkamıza yapıştırıyoruz. İçerisinde lavanta özü ve gül özü yağı olduğundan dolayı ciddi anlamda bizi gerginlikten, stresten uzaklaştırıyor, bizi biraz mayhoş ediyor ve bunu bir şekilde bizi yatırıyor. Yani uykuya gönderiyor. Daha kaliteli uyumanızı sağlıyor. Bu anlamda çok etkili bir üründür melatonin. Ve şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Körler kanser olmaz.
Bunu daha önce duymadıysanız lütfen araştırın. Doğuştan körler kanser olmuyor. Nedeni şu. Antikanserojen bir ürün melatonin ve vücut sürekli karanlıkta kaldığı için melatonin salgılıyor. Haliyle körlerin kanser olmasını engelliyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir durum. Diğer bir ürün NCM Manpower, yani yeni bir adıyla Man Woman 15X. Yani bu ne işe yarıyor? Erektil disfonksiyon dediğimiz peniste sertleşme problemi varsa, yine sperm sayısında, sperm kalitesinde bir problem varsa, kadının yine yumurtalıklarında, kadın rahminde bir problem, bir hasar varsa, kadın hastalıklarıyla alakalı bir problem yaşanmışsa onu onarmaya başlıyor. Olmaması için de kullanmanız gereken bir ürün. Şeker hastalarında çok etkili, prostatta çok etkili, kalp riskinde çok etkili ve migrende de çok etkisi olan bir üründen bahsediyorum. İçerisinde L-arginin, L-karnitin, çakşa kökü tozu, Koenzim Q10, karbonat, stevia tozu, vanilya aroması ve çam kabuğu ekstratı var arkadaşlar. Bu da yine önemli bir durum. Peki bunların hepsi, bir kadın pedimiz var. Bunun içerisinde yine tamamen %100 pamuktan oluşan organik bir kadın pedi var. 7 katmandan oluşan, içerisinde negatif iyon olan bir ürün. Çok önemli bir ürün, nedeni şu. Bugün kadın hastalıklarının %78'i maalesef genital bölgeden bulaşılıyor ve bu ciddi anlamda bir problem. O yüzden kadın hastalıklarının daha fazla yaşanmaması için kullanmış olduğunuz ürünü çok net bir şekilde bayan arkadaşlarımıza söylüyorum, kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili zaten sizi buraya davet eden arkadaşımızdan lütfen bunun demosunu isteyin. Bununla ilgili bir videoyu gördüğünüzde zaten inanılmaz bir farkı görmüş olacaksınız. Biz sağlık işi yapıyoruz ve kadın sağlığı bizim için önemli. Çünkü bizim eşimiz, kızımız ve annemiz kadın ve haliyle bugün kadın sağlığını doğru bir şekilde korumak için bu size bir görev aslında. Etrafınızdaki lütfen bütün kadınlarla bu pedi tanıştırmanız gerekiyor. Aradaki demoyu zaten hissettiğinizde çok daha net bunu anlayabileceksiniz. Ürünlerle alakalı genel durum bu. Evet.
Ürünlerle alakalı yine sizi buraya davet eden arkadaşlarınıza sorularınız varsa sorularınızı sorun ve sizi ürün danışmanından aldığı cevapla bilgilendirebilir. Bu konuda şunu söyleyebilirim. Medibant'ı kemoterapi anındaki hastalarda kullandırmıyoruz. Bağışıklık sistemini onlar düşürmeye çalıştığı için bu bağışıklık sistemini güçlendirecek. Slim bantı da hamile ve emziren kadınlarda kullandırmıyoruz. Neden? Çocuk sağlığını etkilememesi için. Bu da yine önemli bir nokta. Evet, yavaş yavaş kazanç planından biraz bahsedeyim. Girişimci planından bahsedeyim. Ama burada çok güzel bir hikaye var. Çin'in en zengin insanlarından Alibaba'nın kurucusu Jack Ma diyor ki, maymunun önüne muz ve para koyarsanız muzu seçer. Çünkü parayla daha çok muz alacağını bilmez. İnsanlara da memuriyet mi, kendi işini kurmak mı derseniz çoğu memuriyeti seçer. Çünkü memuriyetin içerisinde maaş var ama girişimciliğin daha fazla para kazandıracağını bilmez. O yüzden maalesef bizim günümüz şartlarında da düştüğümüz durum biraz bu. Günümüz şartlarında bugün pandemideyiz. Bugün sizinle sadece bir ekran karşısında şu an 80 kişilik bir sunum yapıyoruz. Aslında 10 kişilik bir sunum yapacaktım bugün. Genel yayın değildi. Ama ne oldu? Arkadaş arkadaşını çağırdı. Haliyle burada 80 kişilik bir grup oluştu. Yarın 300 kişilik bir sunum olacak. 3-4 arkadaşımızın katılımıyla. Ama buradaki mantık şu. Bugün siz evinizdesiniz. Ben evimde oturuyorum. Bugün sokağa çıkma yasağı var bu saatte ama biz şu an iş yapıyoruz. O yüzden günümüz şartlarındaki krizler bazen fırsat yaratabilir. Bu da bizim evden iş yapabileceğimiz, online platformlarda çalışabileceğimiz ve dünyanın her yerine bir linkle iş kurabileceğiniz bir yapıdan bahsediyorum arkadaşlar. Buna nasıl başlayacağız? Öncelikle diyoruz ki kişi 295 TL ile bir paket ürün alıp kullanabilir. 570 lirayla iki paket alıp ürün kullanabilir. Ve ben biraz daha bunu iş olarak yapmak istiyorum diyen kişiler için de 10+1, 20+2 ve 30+3 paketlerle organizasyona dahil olup daha fazla para kazanmak istiyorum diyebilirsiniz. Birinci kazancı perakende gelir. Diyor ki sen başlangıçta 50 QV ile yani 295 TL'lik bir alışveriş gerçekleştirdiğinde 400 TL'ye satarak 105 TL kar etmiştin. Ama en yüksek pakette girmiş olduğunda 184 TL'ye bunu satıp, yani 184 TL'ye alış yapıp 400 TL'ye sattığında bir paket üründen 216 TL kazanabilirsin. Ve sadece perakende kazancın 6100 lirayla girip 7128 TL kar elde edebilirsin diyor. Şirket buna müsaade ediyor. Diğer bir ürün tanıştırma bonusu. Diyor ki eğer sen kendin ürünü kullandın, memnun kaldın, memnun kaldığın ürünü tavsiye edip başkasıyla tanıştırırsan ben sana her tanıştırdığın kişi için %25 bonus öderim diyor. Bu da şöyle: 100 QV 570 TL, 100 QV %25, 25 dolar, yani 100 TL para kazanıyorsunuz. İstediğiniz kadar kişiye bunu tavsiye edebilirsiniz. Her kişiden QV değerinizin %25'ini, yani örnek verelim 6100 TL'lik birini organizasyonuma dahil ettim. 1000 TL para kazandım. 5 kişiyi dahil ettim. 5000 TL para kazandım gibi düşünebilirsiniz. Diğer bir kazanç binary eşleşme, yani takım kazancı. Bu iş sadece sizin sattığınızdan değil, sizin satmadığınızdan da para kazanmanıza neden oluyor. Bunun da basit mantığı şu: eğer siz başlangıç aşamasında 295 TL ile organizasyona dahil olsaydınız alacağınız rakam %10'du ve 1000 QV'lik bir işlem hacminde alacağınız rakam 400 TL olacaktı. Sadece takım bonusunda. Ama aynı işlem hacmini girmiş olduğunuz paket %21 olsaydı 840 TL alacaktınız. Yani iki katından fazla bir kar elde etmiş olacaktınız arkadaşlar. Aynı ciro hesaplandığında bunu görebilirsiniz. Şirket diyor ki sen 3 yeni kişiyi organizasyona dahil ettin ve bu 3 yeni kişi 300 QV gerçekleştirdiğinde ben senin aktifliğini şirket tarafından yapmış olurum diyor. 600 QV ile yaparsan 50 dolar öderim diyor.
Eğer bir ürün daha alırsan 100 dolar öderim diyor. 4D bonusta da 4 kişiyle 1000 QV'lik bir kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Yani sadece 1000 QV'lik bir işlem hacmi yapıp 4 kişiye ulaştığınızda alacağınız rakam 800 TL 4D bonustan, 1000 TL referanstan 1800 TL. Eşleşmeyi de hesaplarsanız orada ortalama yaklaşık olarak söylüyorum işte 400 lira ile 600 arasında bir para kazancınız olur. Yani 2200-2400 TL aralığında 6000 lira cirodan kazanç elde edebileceğiniz rakam 2000-2200 TL. Bu çok önemli bir rakam. Ücretsiz aktiflik şartları var. Yine bunu detayına çok girmeyeceğim. Bizde 8 tane kariyer var arkadaşlar. Siz iki kol üzerinden çalışıyorsunuz ve bu iki kol üzerinden çalıştığınız bir durumda kısa kolunuzda 1000 QV gerçekleştirirseniz, hatta şöyle yapın, ben size bunu tahtada göstereyim. Tahtayı görebiliyor musunuz? Muhtemelen görebiliyorsunuz. Ama şöyle yapın arkadaşlar. Benim ekranımı, tahtayı gördüğünüz ekranı çift tıkladığınızda beni büyütmüş olursunuz. Oradaki slaytı köşede tutmuş olursunuz. Onu sağlarsanız daha net anlatacağım. Şimdi biz de kısa kolunuzda 1000 QV yaptığınızda beginner oluyorsunuz. 3000 yaptığınızda team leader oluyorsunuz. 6000 yaptığınızda advisor oluyorsunuz. 15.000 yaptığınızda supervisor oluyorsunuz. 30.000 yaptığınızda master oluyorsunuz. 50.000 yapmış olduğunuzda manager oluyorsunuz. 100.000 yapmış olduğunuzda direktör ve 250.000 QV yapmış olduğunuzda prezident kariyerine geliyorsunuz. Ne demek bu? Bu şu demek arkadaşlar. Kısa hattınızda yani iki kolunuz var. Ahmet, Mehmet. Ahmet'in organizasyonu 100.000, Mehmet'in organizasyonu 120.000 yaptı. Buradaki 100.000'i baz alır ve size direktör kariyerini verir.
Buradakilerin aynısını aynı mantıkla burada da kurabilirsiniz. Peki ne işe yarayacak bu kariyerler? Yani bizim ne işimize yarayacak? Şirket diyor ki bir, ben sana senin referansınla olan kişilerin kazancından ekstradan eşleşip onların team bonus kazançlarından sen eğer team lider olursan sana %15, pardon %10 öderim diyor. Eğer advisor olursan %15 öderim diyor. Supervisor olursan %25, ikinci sırandan da %5 öderim diyor. 25, 10, 5, 25, 10, 8, 5, 1, 2, 3, 4. sıra. Ahmet'i aldım. Ahmet Mehmet'i aldı. Mehmet Sema'yı aldı. Sema Arzu'yu aldı. Bu bu şekilde devam eder ve 4 derinlikten sınırsız bir şekilde kazanç elde edebilirim. Yine direktör kariyerinde 25, 15, 10, 10, 50, 15, 10, 10. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz prezident kariyerine geldiğinizde şuradaki kişiler, yani birinci sıranızdaki kişi 100 bin lira kazansa sadece bir kişiden alacağınız 50 bin TL liderlik bonusu var arkadaşlar. Burası çok önemli. Bunun dışında burada istediğiniz gibi bunu söyleyebilirsiniz. Bunun dışında kariyer bonusu var. Kariyer bonusunda diyor ki kişi team lider oldu. İkinci team lider olduktan sonra, yani birincisinde ben sana para ödemem. İkinci team liderliği çevirdiğinde 300 dolar öderim. 600 6000 çevirdiğinde 600 dolar öderim. 1200, 2400, 4800, 9600 ve 20.000 dolar. Ne işe yarıyor bunlar? Ben team lider oldum.
İkinci defa çevirdim. 300 dolar sadece kariyer bonusu aldım. Advisor oldum. 600 dolar aldım. Her ay ne çevirirsem, mesela 3. ay supervisor oldum ama 4. ay düştüm bir alta. O zaman yine burasını öder. Kariyer bonusunu her ay öder arkadaşlar. Bazı firmalarda tek sefer ödeniyor. Burada her ay ödeme var kariyer bonusunda. Bu da yine önemli bir nokta. Diğer bir durum araç bonusu 3 ay üst üste kısa hattınızda yine 12 12 12 çevirdiniz, 540 dolar aldınız. 18 18 18 çevirirseniz 840, 30 bin çevirirseniz 1640 dolar almaya devam edersiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim son adıma ve burada önemli bir farktan bahsedeceğim. Şimdi biz dedik ki 295 lirayla girdin, 570 lirayla girdin, 2200 lirayla girdin ve 4200 lirayla girdin. Bunlarda aktiflik miktarı 295 lira. Ama 3'te 600 QV yapmazsan 295 lira ödersin diyor. Ama 1000 QV'de organizasyona girdin 1000 QV ile, yani 6100 lirayla organizasyona girdin. Nasıl bir avantajın var? 6100 TL 30 artı 3 paket. Nereye, kaça geldi? 184 TL'ye bir ürünü aldım. Bir kere perakende de kar ediyorum. İkincisi, bir yıllık aktifim. Her ay diğer paketlerde ödemem gereken 295 TL'yi ödememe gerek yok. Ve ortaklık bonusu alıyorum. Ben ne alıyordum normalde? %21. Team bonustan %21 alıyordum. Şimdi ortaklık bonusunda diyor ki şirket, sen bir yıl içerisinde kısa hattından 36.000 yaptın. Ekstra sana %3 ödeyeceğim. %21 vardı zaten. Artı 3. 72.000 yapsan %5, 144 binde %7 ve 288 binde %8. Yani %29 eşleşme alabiliyorum arkadaşlar. Bir yıl sonunda bu muazzam bir rakam. Ben sadece size basit bir şekilde birkaç örnek vereceğim ve bitireceğim. Sonra sizin varsa sorularınızı alacağım. Şimdi ben diyorum ki ya benim kafamı çok matematikle karıştırma. 9 kazanç var. Ben bunları şu an anlayamam. O yüzden işin içine girmem lazım. Basit anlat derseniz şöyle bir şey yapalım. İki kolu anladık ya. Burada kısa da olan bu. 18 bin lira ciro döndüğünde ortalama kazanacağım rakam 3720 lirayla 7500 TL arasında değişiyor. Alacağım rakam bu. Eğer bu 18 bin lira değil de 180 bin lira olursa benim organizasyonumla beraber benden bağımsız alacağım rakam 50 bin ila 70 bin arasında değişir. Eğer bu oran 600 bin TL olursa alacağım rakam 205 ila 280 bin TL arasında değişir arkadaşlar. Bu makas ne kadar çok büyürse o kadar devam eder. Bu da önemli bir durum. Evet, anlatacaklarım bu kadar bu konuyla ilgili. Sizin sorularınız varsa.